Ay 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 benim kızım burada oyunlar kurmuş, oyun oynuyormuş. Duru ne yapıyorsun?
Anne, ben bebeğe bakıyorum.
Bebeğe mi bakıyorsun? Sen oyun kurmuşsun burada.
Evet.
Arkadaşlar bakar mısınız? Buralara kadar oyun kurmuş. Geçiş alanım yoktu. Vallahi anneciğim teşekkür ederim ya.
Ben bebeği yemek hazırladım biliyor musun?
Yemekler mi hazırladın? Ne oyunları kurdun buraya? Arkadaşlar bu yerdeki oyun matı var ya Duru'nundu biliyor musunuz? Küçükken o üstünde oynuyordu. Onun şimdi kendi bebeğini oynatıyor. Bakar mısınız? Duru çok tatlı oyun kurmuşsun ya.
Hayır. Hayır.
Bebeklik oyuncaklarını mı verdin bir de bebeğe?
Evet, minnoş. Aslında sana ben
O minnoşun ismi ne? Biz ona bir isim koymadık.
çilek, çilek koydum.
Çilek. Bakayım bebeğe. Çilek bebek. Merhaba çilek bebek. Bakayım. Ay kıyafeti de çilekliymiş bu bebeğin.
Hayır.
Çok güzelmiş.
Onun içinden çilek koydum ismini.
Onun için çilek mi koydun ismini? Süper. Bayıldım çilek fikrine.
Minnoş, ben sana yemek, yemek yaptım. Habur habur yiyeceğiz.
Anneciğim bunun dişleri var mı ya?
Simitalarda yok muyuz?
Onun dişleri var mı?
Dişleri var, bakıyorum.
O...
İyi yapıyor.
E, yemek yiyebiliyor mu? Ben onu biberonla süt içebiliyor zannediyorum.
Yemek yiyor ve yiyor.
Aa, iyi tamam, meyve püreleri falan yer ama bence. Gel bakalım burada ne var? Sen bunun üstüne oynattın mı onu? Bak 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 kendisi. Duru sen küçücüktün. Vallahi küçücüktün. Onun üstünde oynuyordun biliyor musun? Bir de arkadaşlar bunlar takılıyordu böyle. Bakar mısınız Duru kocaman olmuş. Küçücüktü. Bunları da takıyorduk, böyle takılma yerleri vardı. Duru onlarla oynuyordu ya. Ya sen ne zaman büyüdün? Pazartesi günü Duru dört yaşına giriyor arkadaşlar, biliyor musunuz? Doğum günü yapacağız. Çok güzel. Doğum günü videoları da çekeceğiz size.
Gel bakalım Minnoş.
Getir anneciğim, orası çok köşede kalmış. Şöyle getir de oyuncaklarını oynatalım hadi.
Minnoş, sen burada oyuncaklarınla oyna. Ben yine minnoş sanayım seni, tamam mı Minnoş?
Aa Duru ağlıyor. Ağlıyor, oyuncaklarını istiyor galiba.
Eh, oyuncaklarımı istiyorum.
Ay. Ağlıyor ağlıyor arkadaşlar, duyuyor musunuz?
Al bakalım.
Oyuncaklarını istiyor. Hadi.
De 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 de.
Hadi hepsini getir bakalım, hepsini getir.
Aa, bir tane oyuncak getireyim de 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 durdu.
Hadi bakalım getir hepsini. Sen de bak getirdi Duru sana güzel güzel, mutlu ol tamam mı? Ay senin küçük bebeğin mi var? Çok güzelmiş bebeklerin ya.
Ah, benim oyuncağımı da verdim.
Ay bayıldım.
Deniz kızımı da verdim.
Ay çok güzelmiş arkadaşlar oyuncakları. Gel seni şöyle bir oturtayım.
Hayır, deniz kızı onun oyuncağı değil, benim oyuncağım aslında. Bu da benim oyuncağım. Paylaştım ona.
Tamam sen paylaştın onunla. Tamam tamam. Tamam peki.
O onun oyuncağı değil.
Arkadaşlar oyuncaklar Duru'nun. Duru paylaşmış bebekle. Yanlış anlamışım ben. Gel seninle ne yapalım? Oyunlar oynayalım mı? Duru şurada parkı versene. Parkla da oynatayım ben onu. Gel bakalım.
Tamam, saçını Da oynasın.
Ay siz gördünüz mü bu parkı?
Çatıda da oynasın.
Şatoda da mı oynasın?
Evet oynasın. Hepsini oynasın.
Wow, şatomuz da geldi. E sen ne yapacaksın biz oyun oynarken?
Bebek. Ben de bütün oyuncakları vereceğim, sonra da demek.
Hı. Tamam tamam, yer kalmadı. Bu kadar oyuncak yeter. Bu kadar oyuncak yeter. Ben de yani.
Buraları koymadık.
Ben de hiç böyle oyun kuracağını zannetmiyordum ki senin arkadaşlar. Bakar mısınız? Duru bebek bakıyormuş meğersem.
Al bakalım bunları buraya.
Heh, bunu da mı getirdin? Tamam dur. Ay arkadaşlar burada oyuncağı getirdi Duru. Bu da şöyle dursun. Ay Duru'cum ben seninle muhabbet etmeye geldim. Çocuk bakmaya gelmedim ki. Hadi ne yapacaksan yap.
Ama yemek hazırlayacağım. Oyna sen onunla.
Ben bebekle mi oynayacağım şimdi?
Evet anlamışsın ya. Ben yemek hazırlayacağım.
Oo arkadaşlar ben de Duru'nun yanına geldim. İşlerimi bitirdim. Güzel vakit geçirelim. Yani çay kahve içelim, beraber muhabbet edelim. Belki hazırlanır şu makyaj masamızda süslenir. Dışarı çıkarız diyecektim de bebek bakıyormuş Duru ya. Duru bu bebek kimin?
Çakının.
Cadı gene bebeği mi bıraktı sana?
Evet bu be demek bu bebeği ağlatarsanız bizi kurbağaya çevirmeyecekmiş.
Ah cadı ah ah.
Neye çevirecekmiş biliyor musun?
Neye çevirecekmiş?
Telefona çevirecek.
Telefona çevirecekmiş. Arkadaşlar bu arada cadı diye bir şey yok. Biz oyun kurduğumuz için Duru böyle söylüyor. Evimize kesinlikle ya da sizin evinize cadı gelemez. Tamam mı?
Evet ben
Evet biz çekicikten yapıyoruz.
ben kapıdan değildim. Bendim benim.
Evet hadi bakalım bebekçik.
Ben sokaktan çakı oldum.
Hadi bakalım bebekçik bak. Ördek. Arkadaşlar bu ördekleri Duru'nun bebekliğinden beri saklıyorum. Havuza koyuyordum Duru'yu. Bu ördeklerle oynuyordu. Şimdi tabii kocaman oldu.
Yemek hazır.
Kendi bebeğine bakıyor.
Oynamayayım. Oynayacak o yemek yerken.
He, o zaman sen gel böyle otur, ona yemeğini yedir. Hadi al bakalım. Yemeğini yedir sen ona. He.
Ben yemek yedilerken ee, oynatacağım onu.
Ha, tamam o zaman. Peki ben de yapabilirim istersen.
Sen yapma.
Çünkü ama dökersin.
Tamam sen yap.
Hatta bunu onun eline verelim mi arkadaşlar?
Hayır.
Bakın tutacak şimdi. Ay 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 gel bakalım, tut bakalım.
Aa, önlük lazım. Üstüne dökmeyeyim dedi.
Tamam, pembe önlüğü al o zaman.
Öykünün, öykünün, öykünün şey. Öykü de uyumuş.
Öykü, aa uyumuş evet arkadaşlar.
Evet ben uyuttum onu.
Öykümüz uyumuş, tamam. İyi yapmışsın.
Uyuttum onu.
İyi yapmışsın. Gel takalım onu da arkadaşlar. Önlüğünü de takalım ki üstü kirlenmesin. Dur sonra bunu güzel ayağında sallayıp uyutacaksın, tamam mı?
Ama gece olunca.
Yok, yemeğini yedikten sonra gazını çıkartacaksın.
Oy takamadım bir türlü. Heh. Ay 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 ne kadar tatlı oldun sen. Sana ne kadar yakıştı pembe ya. Çilek kız. Oyuncağı da bırakmıyordur baksana. Ver hadi oyuncağı. Ver bana. Ee, ver diyorum. Ee, Duru ya görüyor musun? Vermiyor oyuncağı resmen.
Bunu ister misin?
Seni gidi bıdık seni. Ay baksana bütün oyuncakları alıyor resmen arkadaşlar.
Evet seviyor. Bunu ister misin?
Evet. Ay.
Ay alayım bütün ocağı elini.
Alıyor da dur, yemek dökülecek, yemek dökülecek. Hadi yemeğini yesin bakalım artık. Yesin bakalım. Sonra burada oyunlar oynatırız ona.
Ver bakalım ver ver.
Bir güzel uykusunu uyur.
Ver bana ver.
Ay vermiyor vermiyor. Tamam eli acır anneciğim, eli acır. Eli acır.
Ben yapacağım.
Bırak oyuncağını alsın.
Ben yapacağım.
Hı. Ha, sen mi ona yapacaksın? Bak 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 nasıl gülüyor.
Evet al.
Bak arkadaşlar nasıl gülüyor.
Bana ses çıkıyor. Ay geliyor geliyor.
Aa, arkada da oyuncağı var evet. Hadi ama acıktı.
Tamam ben oyun.
Heh. Güzel onu ver bakalım onu eline. Hop oynasın bakalım. Oo nasıl yiyecek şimdi? Bakın bakın bak.
Ağzını açmıyor.
Ağzını mı açmıyor?
Evet.
Sen de bebekken öyleydin. Biliyor musun? Ya yediğin, yediğini dökerdin, geri çıkartırdın.
Ah, önüne bakın.
Döküyorsun, önüne dökülebilir. Ne yapalım yani? Oy nasıl yiyor seni gidi bıdık, seni gidi bıdık. Bak ağzından çıkarttı arkadaşlar, gördünüz mü? Çıkarttı ağzından. Duru da küçükken aynı böyleydi işte. Seni gidi seni ya. Duru yiyecek mi sence yemeği?
Yiyecek.
Yiyecek değil mi? Oy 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 seni tosun seni, sen yiyor musun?
Üstüne döküldü.
Sen döktün bence Duru'cum, ben gördüm seni.
<laughs>
Gördüm seni arkadaşlar, gördünüz mü? Böyle verirken dökülmedi. Duru kendisi döktü. Böyle bak. Bak şimdi böyle verirken, bak böyle verirken.
Ya. Tamam ben yiyeceğim ya.
Tamam sen vereceksin de gösteriyorum.
Gösterme.
İyi hadi yedir bakalım. Biraz önce kendin döktün. Hmm. Heh, yiyor mu?
Ya.
Hadi bakalım, aferin ona. Yesin yesin büyüsün. Uyusun büyüsün. Ya banyo yaptırdın mı sen bu bebeği bugün? Hava çok sıcak.
Yemeğini yedik sonra uyutmadan önce banyo yapacağım.
Ha, banyo yaptıracaksın demek.
Daha yaptırmadım.
Yaptırmadın mı? İyi bari arkadaşlar. Bak gene döktü, gördünüz mü?
Niye? Dökülmüyor ama.
Ama bak ben sana göstereceğim. Bir dakika ver. Bak şimdi. Sen onu öyle kendin döküyorsun. Bak şimdi bunu bebeğe yedirirken böyle. Bu bebek böyle bak yiyor ya bunu. Bak.
Gördün mü? Ağzından çıkarttı. Gördün mü?
Niye aslında çıkarttı?
Öyle. Fazlasını çıkarttı demek ki. Sen de yap bakayım şimdi. Yap bakalım. Heh. Heh, yeter o kadar. Onun ağzına göre küçük küçük ver. Küçük küçük. Heh. Yedir yedir yedir. Bak yediğini yiyor, yemediğini çıkartıyor. Gördün mü? Onun için buna biberonla da mama vermeliyiz Duru.
Evet.
Evet, biberonla da mama vermeliyiz. Şimdi bunu yediğini yesin. Ha.
Küçük bak.
Evet, küçük küçük. Aferin. Oy, gene çıkarttı ağzından ya. Hadi bakalım ne yapalım? Hı, sen şimdi biberonla mama hazırla ona hadi.
Oha.
Aa, hep çıkarttı.
Ben
Hep çıkarttı.
masala da verelim.
Hadi bakalım ondan da ver. Şimdi arkadaşlar yediğini yiyor, yemediğini çıkartıyor.
Çıkarttı.
İyice doyması için biberonla mama hazırlayacağız ona.
Evet çıkarttı.
Ben hazırlayayım mı mamayı?
Olur, ben de mamasını yedireyim.
Ha?
Ben de mamasını yedireyim.
İyi ama tamam, hep döktün artık. Yeter, çocuğu da bununla boğmayalım yani. Hadi git mamayı getir istiyorsan ya da ben getiririm.
Ben sen yeter, ben yorulmayayım. Çocuğu oynatayım ya.
O zaman önlüğü falan çıkart sen, tamam mı? Ben gideyim biberonunu alayım mutfaktan.
Bunu, bunu da yıkayayım ya. Bunu da yıkayayım.
Hoppacık.
Hep çıkarttı ya.
Neyi yıkayacaksın?
Önü.
Önlüğü mü? Yıkarız önlüğü. Sen kenara koy. Bir biberonla mama içsin.
Hayır.
Heh. Aa, sen nereye gidiyorsun, beni kaldırdın ya? Aa, arkadaşlar mutfağa gitti Duru. Bakın mutfakta önlüğü yıkadı.
Ha?
Ha, o zaman tamam biberonu da al hadi, alttan al biberonunu da. Aa, onu niye almadın?
E, yerine koyuyorum.
E, süt içerken de mama içerken de takmayacak mısın önlüğü? Al.
Biberon zaten.
Ha?
Biberon zaten.
E, belki biberon ya bir şey olur, kusar, ağzından çıkartır belki.
Evet.
Bence bir şey önlüğü takmamız gerekiyor.
Evet. Dur anne.
Hı.
Bir mamayı asıldım. Bunu tıkılı ben takayım.
Hadi tak bakalım onu da. Arkadaşlar şimdi biberonunu süt içirsin. Ondan sonra Duru ayağında sallayacak bebeği, biliyor musunuz? Salladıktan sonra güzel yerine yatıracak.
Aa, kustu.
Kustu mu?
Evet kustu.
Ya ben sana dedim. Hadi bir de bir öyle dik içirme anneciğim. Dik hep geri gider. Biraz yatır böyle başını bak. Dur ben de göreyim seni. Heh, bunu ver bana. Güzel yatır bakalım bebeğini. Şu tarafa yatırsana, seni daha iyi görürüz böyle.
Ayaklarını.
Heh, böyle yatır bakalım. Al bakalım bunu da. Evet, güzel içir.
Ah, kusuyor.
Şu an içiyor. Değil mi? Bak luk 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 içiyor. Ay seni obur seni nasıl acıkmış.
Ah.
Hmm, İçiyor içiyor aşkım.
Pe pe.
İyice içtikten sonra sonra gazını çıkartalım, tamam mı? Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizim
Kalanı ben, Neme'nin kalanı da ben Zeynep'e yedirelim.
tamam bizim videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın.
Onu yapmadım.
Bunlar çok önemli. Ne yaptın bebeği? Sticker mı yapıştırdın? Bak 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 bak.
Kıyamıyorum çünkü ya.
Kıyamıyor musun?
Evet.
Ay benim canım nasıl tatlı ya. Stickerlı stickerlı. Ha, ama onlar biberonun da anneciğim. Onlar onu alerji yapabilir.
Ama biraz duracak.
Evet biberon bitmiş bu arada. Heh, bitmiş.
Evet bitmiş.
Önlüğünü de çıkartalım.
Zaten zaten ee,
Bak geri mi alıyorsun şimdi onları?
evet biberon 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 içene kadar yapıştırdım onları.
Hı. Hmm, süt içene kadar yapıştırmış arkadaşlar. Tamam.
Hayır, bir, hayır mama içerken süt değil bu.
Ha, mama pardon, özür dilerim. O zaman önlüğünü de çıkartalım. Şimdi bunun yatağı nerede? Yatağında sen onun yastığını al da bir güzel ayağında salla bakalım. Olur mu? Heh, getir hepsini yatağa getir direkt. O çok küçük. Sen direkt yatağa getir, ben sana hazırlayacağım. Heh, gel bakalım.
İşte
Şöyle yaslan buraya. Buraya yaslan buraya. Heh, yaslan bakalım şimdi. Ver arkanı oraya. Oo, şimdi bunu da koyalım ayağına.
bir şey olmuş ayağıma.
Bir şey olmaz, iz olmuştur. Yere oturdun ya. Hadi koy bakalım onu da. Hoppacık. Bebeğimizi de koyalım.
Uyumuyor, leşleri açık.
Hmm, o zaman ninni söylemen gerekiyor. Uyur mu böyle piş pişle?
Uyumuyor.
Aa, ninni açsana.
Dur açayım. Dandini dandini dansana. Danana.
Yastık gitti, yastık yastık. Heh, güzel koy. Heh, koy güzel.
Neden uyumuyor?
Uyur uyur, salla.
Dandini dandini dansana. Danana dinmiş. Hala duruyor.
E, ne yapacağız ya?
Ne yapacağız?
Aa, gazını çıkartmadın sen onun. Gazını çıkart da öyle yatır, öyle uyur. Hadi bakalım çıkart.
Ay uyumuyor.
Ne oldu? Niye oraya koyuyorsun?
Üstüme kusmasın.
E, öyle de yastığa kusar ama. Öyle de yastığa kusar. Olmaz. Arkadaşlar bebeğimizin gazını çıkartırken bebeğimiz kusuyor. Heh, tamam ona koy bakalım.
Oh, kocaman kazı varmış.
Ya gördün. Ya gazı varken nasıl uyusun arkadaşlar ya. Tamam. Şimdi bak nasıl uyuyacak, hemen iyi seyret bak. Hemen uyuyacak, sonra şuradaki beşiğine koyacağız arkadaşlar. Çilek kızı. O bizim çileğimiz, adını Çilek koymuş Duru. Hadi ninni aç Duru.
Dur açayım.
Hı.
Durdurdum.
Tamam aç ninniyi şimdi bakalım.
Dandini dandini dansana. Uyudu.
Uyudu değil mi? Ben sana dedim işte ya.
Dandini dandini danala baby uyumuştu.
Ay evet, ne yapalım?
Dandini dandini dansana. Danala Bostana, kolu başlı danayı, dini sesi danayı. E, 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 e.
Hadi yatıralım artık. Evet. Hadi bakalım. Beşiğine önce yatağını koyacaksın. Buraya getirsene beşiğini, arkadaşlarına da gösterelim. Getir beşiği buraya getir. Ben onun güzel yatağını yapayım, sen de yatır hadi bakalım. Bakın bebeği yere koyma, yere koyma bebeği.
Ben yapayım mı?
Getir bana. Hah.
Buraya koyayım.
E, onu koyarsan nasıl koyacağız içine? Bak bebeği uyandıracaksın anneciğim.
Buraya koyayım.
Arkadaşlar bu arada Duru'da yaş sendromu mudur? Nedir bilmiyorum. Bakın farkındaysanız bana hiçbir şey elletmiyor. Her şeyi kendisi yapmak istiyor. Pek de karışmıyorum açıkçası. Heh. Bu ara her şeyi tek başına kendisi yapmak istiyor. Hadi bakalım şimdi örtüsü de orada. Örtüsünü de serelim.
Alayım böyle de.
Tamam örtüsünü de getir. Heh, hadi bakalım. Bak, bebeğin yatağını yapayım dedim, yaptırmadı bana, gördünüz mü? Her şeyi kendisi yapacak. Mamayı yedireyim dedim, yedirtmedi. Gösterttirmiyor bile. Hı. Evet.
Sonra biraz daha sallayalım.
Sallayacak mısın biraz daha? Hadi bakalım salla bakalım hadi. E, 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 e.
Ee, e, piş, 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 piş.
Aa, tamam. Hadi bakalım bebek uyudu. Bebek burada kalsın, birazdan cadı alır onu. Tamam mı? Sen de ne yap biliyor musun? Bir güzel makyaj masanda hazırlan bakalım.
Nereye gideceğiz?
Seninle dışarı çıkarız.
Nereye dışarı?
Nereye gitmek istersin?
Oyun parkında. Allah Ela uyandı.
Hadi bakalım. Ela mı uyandı? Ela'ya da sor bakalım gelmek istiyor mu oyun parkına?
<laughs> Duru bir şey diyeceğim. Sana bir şey diyeceğim. Duru. Oyun parkına gitmeyelim. Oyun parkına gitmeyelim.
Nereye gidecekmiş?
Ben hayvanat bahçesine gitmek istiyorum.
Huhu! Hayvanat bahçesine gidiyoruz. Hadi hazırlanın bakalım o zaman.
Evet.
Hadi bakalım Duru'cum. Ne yapacaksın makyaj olarak?
İna, ina. Ana bebek uyandı ya.
Tamam tamam ben onu sallarım hadi. Sallarım sallarım ben onu.
Duru, Duru.
Kapatıyorum.
O kimin bebeği?
Ama Ela'cığım neden bağırıyorsun bu kadar ya? Bak bebeği uyandırıyordun az daha. Hii, uyandı bile arkadaşlar.
O kimin bebeği?
Bu bizim misafirimiz Ela. Uyuyor bebek, görmüyor musun? Neden bağırıyorsun? Bak hayvanat bahçesine gideceğiz. Hazırlanmamız lazım ama.
Sana bir şey diyeceğim. Ben, ben Duru'dan bir şey duydum.
Söyle bakalım, bak hala bağırıyor arkadaşlar. Heh, söyle.
Bu Çakır'ın bebeğiymiş.
Evet cadının bebeği ne olmuş? Ne güzel bebek işte.
Bağlamak istiyorum kulağımı.
Aa, bağırma. Ay çocuk uyandı.
O kimin bebeği?
Arkadaşlar biz muhtemelen hayvanat bahçesine gidemeyeceğiz. Çocuğu uyutamıyoruz çünkü.
Tamam. Tamam ben sağlarım illa.
Ya Ela'cığım biraz kibar olsana. Aa bak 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 hiç kibar değilsin. Hiç kibar değilsin ama. Allah düşüyor bir de. Güzel tut, güzel tut. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ela'yı zapt edemiyoruz. Ela'yı bir şekilde alıp kaçırmam gerekiyor buralardan. Ay çocuğun üstüne çıkacaksın Ela. Aa yapma yapma. Bu çocuğu hemen kaçırmam gerekiyor buradan. Siz de hazırlanın, hayvanat bahçesine gidin. Çilek bebeğe ben bakarım. Bak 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 hiç durmuyor hiç. Hadi bakalım, hepinizi çok seviyoruz.
O kimin bebeği?
Hoşça kalın.